Kimi insanlar kitabı yalnızca sabit bir ortamda okuyabilirler. Odalarında bunun için belirli bir yer vardır. Kimisi gürültülü ortamlara katlanamaz, İlla ki çıt çıkmayacak kadar sessiz olacaktır. Kimisi ise yolda, parkta, kalabalıkta, her yerde okuyabilir. Ben modu kitaba ve ruh haline göre değişenlerdenim. Kimi zaman sessizlik arar, diğer odadaki televizyonun sesinden rahatsız olurum. Kimi zaman da öyle bir odaklanırım ki ortamdan koparım. Seslenildiğinde bile duymam. Kitap okumak için öyle çok fazla özenilmiş özel bir ortama ihtiyaç yok diye düşünsem de yine de arada kendimizi şımartmak ve itinayla hazırladığımız bir ambiyansta kitabın dünyasına girmek güzel olur. Gözlerimizin yorulmaması için ışık kitaba doğru açıdan vurmalıdır. Mesela başımızın tepesinden ya da aynı doğrultudan gelen bir ışık kaynağı bunun için ideal olabilir. Önümüzde duran bir lamba ise kitabı gölgelendirerek görüşümüzü olumsuz etkileyecektir. Bunun dışında kokulu mumlar gibi küçük ışıklı süslemeler atmosferi olumlu etkileyecektir. Dikkatinizin dağılmaması için fazla süslemeden kaçının. En iyi müzik sessizliktir. Fakat şehir içindeyseniz dışarıdan gelen gürültülere çare olmayabiliyor. O zaman odağınızı toplamanızı sağlayacak bir klasik müzik okuma tecrübenizden aldığınız tadı artıracaktır. YouTube'da okuma müziği, odaklanma müziği gibi anahtar kelimelerle arama yaptığınızda ikişer üçer saatlik müzikler çıkıyor. Oturma şekli sadece kitaba odaklanmak için değil, asıl sağlığınız için çok önemli. Eğer varsa omurganızı destekleyen ortopedik bir koltukta dik oturmanız sağlığınızı ve ruh halinizi olumlu yönde etkiler. Postür bozuklukları ise sürekli olduğu takdirde kalıcı kamburluğa yol açabilir. Aman duruş şeklinize dikkat. Hafifçe uzanarak da okuyabilirsiniz. Ama bu vaziyette uykunuz gelebilir. Uyuyamayacağınızdan eminseniz uzanarak okuyabilirsiniz. Eğer yatmadan önce okumuyorsanız uzanarak okuma eylemini yatağınızda yapmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü beyin yatak ve uykuyu özdeşleştirdiğinden hızlı bir şekilde uyku hali geliyor.
Kitap okumak sosyal medyada genellikle kahveyle özdeşleştirilse de herhangi bir sıcak içecek vücudunuzu gevşeterek okumaya odaklanmanızı kolaylaştırabilir. Nedendir bilmem, soğuk içeceklerin aynı etkiyi yapmadığını düşünüyorum. Soğuk içecekler gevşemek için değil de enerji toplamak ve yoğun fiziksel aktiviteler için daha uygun. İşte benim okuma ortamım. Peki sizin en ideal okuma ortamınız nedir? Yorumlara yazın.